Bir kadının eşi travestilerle beraber olup böyle kişilerin ticaretini yapıyorsa ve evinin geçimini de bu şekilde karşılıyorsa, böyle bir kişiyle evli kalmak ve getirdiği rızkı tüketmek caiz mi? Bu kadının eğer hani acından ölecekse caiz. Onun getirdiğini yemezse acından ölecekse caiz. Yok, böyle bir pislikten boşanması mümkünse boşanmalı. Travesti olduğu kesinse ondan boşanmalıdır. Onun getirdiği yemeği de yememelidir. Çünkü ne diyor? Bunun ticaretini yapıyor diyor, bakın. Haram lokma yani. Hem de iğrenç. Yani şimdi içki satsa bundan daha iyi. Namusunu satıyor yani. Para helal olabilir mi? Ama erkek karısına bakmak zorunda. Ha, şimdi kadın başka bir geliri yoksa, bir imkanı yoksa, bir imkan bulana kadar ölmeyecek kadar yiyebilir. Ama bir an evvel kurtulmaya çalışmak.